Erden Timur, Milot Rashica'nın bonservisini almak için Norwich'le görüştüklerini, alternatif isminde Hakim Ziyech olduğunu söyledi. Ben size bunu haftalardır zaten anlatıyorum değerli arkadaşlar. Milot Rashica Okan Buruk'un e, birinci opsiyonu. Okan Hoca onu kadroda tutmak istiyor. Fakat Norwich e, on milyon euro bonservis beklentisinde, Galatasaray'ın teklifi ise maksimum beş milyon euro olabilir. Bu iş çıkmaza girmiş durumda. Ama B planında Hakim Ziyech var. Zaten görüşüldüğünü, teklif yapıldığını belirtmiştim. Galatasaray üç milyon euro imza parası, yıllık üç milyon euro da garanti ücret teklif etti. Kontratta yine üç yıllık olacak ve Hakim Ziyech bunu değerlendiriyor. Araplardan da teklif aldığı için birazcık orayı da takip ediyor. Bakalım zaman neyi getirecek? Rashica devam mı edecek yoksa Hakim Ziyech'e mi dönülecek? Bunu da hep beraber takip edeceğiz. Lütfen yayını beğenip